Evet, yeni bezimiz, deterjanlı yeni suyumuzla şimdi şu koltuğu bir çekelim. Siz hele buraya gelin. Geç, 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 geç. Tut şu döşeği. Tut. Oy maşallah, inşaatın sesi de.
Bir sen temiz değildi. Camının alt pervazlarıyla üst pervazları kirliydi.
Bacağımın tekini tut. Yemin ediyorum adam adam değil, portatif temizlik aleti. Her deliğe, her köşeye giriyor. Ola az yaklaş, ne asılıyorsun? Kör olmayasıca platin mi bu? Bir sen ver bakayım. Oh, ayırdı, ayağım ayırdı kör olmayasıca. Besin kurulu.
Esnet biraz şu bacaklarını Kadir, hadi.
Ben sansantürk müyüm? Nereye nesnesin? Oy çatalımı ayırdı kör olmayasıca. Evet, Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de. Şimdi Birsen Hanım hamaratlı elleriyle, kalın bilekleriyle bakalım nasıl cam siliyormuş. Hep birlikte göreceğiz. Buyurun fıs fıs Birsen. Senin adını bundan sonra fıs fıs Birsen koydum.
Bir fıs fıs İsmail vardı.
Evet, bebek kırklar gibi o bezi batırıyoruz ve temizlik devam ediyor.
Bir senin hamarat olduğunu ve temiz olduğunu düşünmüyorum. Tamamen gösteriş, bana yapmacık gibi geldi.
Parkenin çizgileri dikeyken yukarı aşağı silmemiz lazım. Eğer parke yansa yan silmemiz lazım. Yoksa çizgilerin arasından kirler tam anlamıyla gelmiyor. Üstünden kalıyor. Bastır bir sen. Mökken mökken bastır parmaklarından.
Bastırıyorum.
Ee, şimdi bezi alacağım elinden. Ver bakalım bezi.
Demek ki dikey dikey silmemişim ben.
Şimdi bir sen az önce dedi ki ben dedi gece yarısına kadar ev sildim dedi. Tut bakayım.
E sildim.
Bayrak gibi ortada. Bak ben dediği sen sildin.
Bak mavi mavi.
Neyle, paspasla mı sildin? Paspasla mı?
Hayır. Bezle.
Elinle mi sildin? O zaman üstünden böyle yüzeysel gezdirdin o bezi.
Evet. Ben de bastırdım.
Parkeye bakın. Parkeye zamanla kir, toz yapışır, aşınır, içine oturur. Çünkü parke aslında düz görünüyor ama düz değil. İçinde ince ince oluklar var. Arasına toz doluyor. Sen bu parke çizgileri dikeyken yan yan silmişsin. Olukların içine almadığı için üstünden üstünden gezdirmişsin.
Anladım anladım okey. Ama yine de temiz aslında.
E artık bu kadarı da olsun yani.
Kadir hazır buradayken unutmadan şu aynayı da bir parlatalım.
Ya da silmese miydim?
Ha, onu da al, onu da al. Sen bana camın bezini ver. Nerede camın bezi?
Birisini kendime rakip görmüyorum. O hamaratlığı, o beceriyi onda göremedim bugün.
Yalnız bu kız böyle biraz şey temizlik yapmış.
Yorgun gelmiş eve bence.
Kadir'cim kocaman evi gezdin. Toz buldun.
Kocaman ev mi?
Üç, bak üç yüz metrekare.
Bu ev kaç metrekare? yüz metrekare.
Evet. Mutfağı gezdin, burayı gezdin.
Apartman sahanıyla herhalde yüz metrekare. He?
Banyoyu gezdin. Üç tane yerde toz buldum.
Anladım. Peki. Banyoya gidiyoruz. Aynamızda da gördüğünüz gibi hiç bulanıklık kalmadı. Sen de bak istersen. Oldu mu?
Eline sağlık.
Peki. Al bezi, banyoya gidiyoruz. Geç. Siz burayı alırsınız.
Buna koyayım mı bunu?
Bırak kalsın, alırlar onu, alırlar. Katya alır onu. Yürü geç.
Birsen Hanım hamarat olduğunu da düşünmüyorum. Temiz olduğunu düş- düşünmüyorum. Herhalde iki saat içinde Kadir'le halay çekip oynayacak.
Marmaris'ten Datça'ya, selamı saldım Hatça'ya. Söz verdin de gelmedin, kapalların bahçaya. Gımıldan gımıldan gımıldanı ver, ah şöyle nazlım da gımıldanı ver. Ver bakayım şimdi. Ben Suudi Arabistan'a gittim, orada taharet musluğu yok.
Düşünün bir de Müslüman ülke.
Müslüman ülke bile şok geçirdim.
Aynen.
Hiç ömrümde taharet musluğu klozet görmemiştim ya. Açtım.
Yok.
Hayır düştü mü diye bakıyorum, bakayım delik de yok. Etrafa baktım, buraya böyle bir tane şey takmışlar, duş fiskiyesi gibi şey. Aldım, diyorum ki acaba bunu banyo yıkamak için mi kullanıyorlar? Küvetin içine baktım, bir tasmas var mı acaba? Meğersem bunu buradan alıyorlarmış, tutuyorlarmış, geri yerine asıyorlarmış.
Avrupa'da o da yok.
Dedim asla onu, on beş gün neler çektim neler.
Birsen Hanım, hamarat bir bayan asla banyo camını öyle bırakmaz. Olmadı, size yakışmadı.
İnsan şimdi bu camı açsa gün yüzü göremez. Hayata bir senin camından bakıyorum da çok karanlık bir dünyası var bir senin.
Ya. Demek ki ona vaktim kalmamışmış.
Ver bir sen onu yıka da ver bana bir sen. Oy bir sen buraları nasıl unuttun, oy bir sen, ele sıkma yerlere akar. Sen gel, bunun detayını çektin mi? Gördün mü sen bunun detayını? Şurayı şurayı gel, ver bana. Evet, bir kameramanlığım eksikti bakın. Uuu, yemin ediyorum kameramanlığım da iyi bakın.
Net mi?
Net, gayet net. Bakın detayları bir senin.
O kadar yakından net olmaz Kadir.
Vallahi net, yemin ediyorum bir sen her şey ayan beyan ortada bacı.
Görüntü fluysa bilin ki Kadir çekiyor.
Hayır çok net, her şey net bakın. Satıgül ablam görsün diye daha da netliyorum.
Kamerayı döndürme Kadir, seyircilerimizin başı döndü.
Kusura bakmayın, ekranlarınızın ayarlarıyla oynamayın ama bu kiri size göstermem lazımdı.
Bir sen bu banyonun camı madem bu kadar açılıyor bacı.
Ben onu işte yarım açılıyor sanıyordum. Kim açtı bunu böyle?
Ben açtım. Firki abla cama bak bakacaktı. Dedim ki gel ablam buradan ben açayım sen bak.
Aferin, iyi yaptın.
Yani şunu şuradan...
Ben yarım açılıyor, elimi sokuyorum sokuyorum yarısına kadar silebilmişim bak.
Kaç yaşındasın bir sen?
otuz bir.
Üniversiteye de gittin bir sen.
Gittim evet.
Hiç mi bir banyo camı açılışına denk gelmedin?
Ama daha bunu hiç açmamıştım vallahi ya.
He? <laughs>
Hiç zannetmiyordum oradan açıldığını.
Kız
Neyse.
yirmi altı yıldır hiçbir banyo camı açılışına dediğin gibi denk gelmedin mi? Yani evde de...
Ya geldim ama mesela annemin evindeki açıyorsun cart diye açılıyor. Bir tanesi vardı böyle yana açılıyordu. Bunu hiç açmamıştım.
Evet, bahane üretirken...
Doğruya doğru açmadım yani.
Doğruyu zaten açtım desen de her şey ortada bir sen.
He aynen öyle. Tam gördük ya.
Yani neymiş? Bazen ben temizledim desen de Kadir'e göre orası temiz değilmiş.
Orada herkese göre temiz değil zaten.
Allah seni kahretmesin.
<laughs> E ne yapayım, görünüyor.
Bana laf sokana kadar bunu aça da sileydin.
Doğru, haklısın.
Kadir bugün öyle bir etap var ki sorma gitsin of.
O kadar kötü. Kendi motorunu mu yıkatacaksın yoksa bize?
Motor yıkamak olsa yine iyi.
Tövbe tövbe, insanın aklına türlü türlü şeyler geliyor. Acaba nasıl bir etap?
Mide bulandırıcı bir etap.
Ee.
Hadi artık çıkalım buradan.
Hadi tamam kapat. Bak bunu da bilerek şey yapmıyorum bir sen.
Bir daha açarsın diye.
Açık bırakıyorum, sen onu öyle tutarsın. Allah seni kahretsin.
Sağ ol canım.
Ha, rica ederim, ne demek. Şimdi ellerimi yıkıyorum ve haftanın en önemli şeylerinden bir tanesi etabımız. Ve şimdi o etaba gidiyoruz. Bakalım bu haftanın etabı nedir? Bir sen yapabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Kadir Ezildi, En Hamarat Benim de etap başlasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.